Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra Brawl Stars'tayız. Biliyorum uzun zamandır video çekemedim. Okul falan var. O yüzden onun artına bugün yeni gelen bu şeyi yapmaya çalışacağız. Bunu bitirmeye çalışacağız. Şuradaki sprayı alacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Sınırsız hakkımız var. Şimdi ilkte çift hesaplaşma. Şuradan ben şey alayım, dok alayım. Yani şey girsem rastgele randomlarla girsem de hiçbir şey olmaz yani, bence bir şey değişmez. Girdim şu an. Şöyle. Hemen şuradaki iki yükü alalım. Ben pusmayı düşünüyorum ya. Pek de bir işim yok sonuçta. Adam öldü zaten. Ben pusacağım abi burada. İnşallah güzel, diğer güzel aksesuarını almışımdır inşallah Dog'un. Şöyle arkadaş doğdu sonunda. Bakayım bir güzelini mi almışım. Şuradan bir gazları azıcık canımı götüreyim. Hah. Ya kötüsünü almışım ya. Neyse. Ya bu çocuk da iki de oldu ölüyor ya. Ve daha 4 kişi var, çıldıracağım ya. Şöyle gazları çıkaralım da. Artık ben de vs atacağım ya. Oğlum oraya niye atıyorsun? Manyak. Aha dur. Bu ne, bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? O ne Allah aşkına ya? Bu ne? Bu ne? Ben de buna can basabiliyor muyum? Buraya koyması güzel oldu ama şu ortaya bir tane daha koyarsak güzel olacak. Ay, gelme. Hadi bir tane daha koy. Şimdi bir tane daha hadi. Tamam. İkinci olduk, bir şey olmaz. İkinci de olabiliriz. Hiçbir şey değişmez. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Oo, nerede kaldı bizdeki o eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Her bela geldi beş peşe.
Bu da ender verdi. Evet, şimdi videonun ortasında bir şey yapacağım. Evet, çok güzel bir şey. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Oo, nerede kaldı bizdeki o eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela beş beşe. Şimdi. Aha, telefon kapandı ya. Telefon kapandı, telefon. Heh, açtım. Şuradan ben bunun şeyini değiştireceğim. Böyle şunu alayım yine. Burada hasar alacağım. Bunda bunu alayım hatta. Bunda da kalkan yok. Hasar alayım. Bayağı güçlü oldum. Girebiliriz. Bundan sonra bu maçtan sonra şeyi de alabilirim. Böyle hiper şarjlı bir karakteri de alabilirim. Belki Edgar olur. Zaten onun gerçekte de bende hiper şarjı var ama pek bir işe yaramıyor Edgar'ın hiper şarjı ya. Buzz da alabilirim bak ha. Buzz da güzel. Hayır. Bak kendime can basıyorum, çok iyi ya. Gelme gene bak. Gel. Vazgeçtim, gelme gelme gelme. Gelme, can basayım. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Oo, nerede kaldı bizdeki o eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Ha, eyvallah. Ben sana can basayım, dur. Gel. Gel, can basacağım sana. Gel buraya. Gel az can basayım. Kimse tutmadı elimizden geldi her bela beş beşe. Bile bile daldık ateşe. Bile bile daldık zehire. Kimse tutmadı elimizden. Her... Aa, yanlışlıkla ulti gitti. Ulti gitti boşuna. Neyse. Ulti gitti la. Dur bakayım bu nerede? Abi şu mantarlar ne Allah aşkına ya. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela beş beşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela beş beşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela beş beşe. Alabileceğim bir şey değildi yani, 23 vardı.
Neyse şöyle girelim hemen. Şunu aldım. Yine Ender, yine Ender, yine Ender. Yeter daha. Yani artık Ender, Ender, Ender yeter. Abartmayın yani, Ender'in de bir sınırı var. Bull'la bir çok oynayasım geldi Bull'la. Hiper şarjı da geliyor ya. Merak ettim. Bu hangisiydi ya? Ulti açtığı zaman şey falan mı yapıyordu? Bir Türk sunucusuna geçeyim öyle bakayım. Dur. Bakayım be. Bakayım. Bu %40 sağlığın altına düştüğünde aldığı tüm hasarı %30 azaltan bir kalkan etkinleştirir. Bu daha iyiymiş. Hemen Çin sunucusuna geçelim. Niye ben de bilmiyorum. Çin'i daha çok seviyorum. Hop girelim hemen. Oo, video 7 dakika olmuş bile. Ama yani bu video ne kadar sürerse sürsün ben bu videoyu bunu bitirmeden gitmem. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Oo, nerede kaldı bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık yine ateşe. Kimse tutmadı hiç elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile aslında hasar almam güzel bir şey ha. Hem ulti hem de hiper şarj oluyor. Neyse. Her bela geldi peş peşe. Pile pile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden geldi. Her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden geldi. Her bela peş peşe. Uy, geberiyordum lan. Geberiyordum. Hayır, geberiyorum. Hayır, hayır, hayır. Geberemeyeceğim. Hayır. Aga arkadaşımın doğmasına bir saniye kala öldüm ya. Neyse. Demek ki Bull'la oynamayacakmışız. İndirimde Bull'un şeyi var mı? Yok. Bakayım benim kaç elmasım var? 9. Güzel. Şimdi Dynamike'la mı oynasam?
Hiper de geliyor ama yok. Benim hiper şarjını sevdiğim bir karakter. Ne var ki hiper şarj? Ha, Leon var. Cordelius'un yok, Surge'un yok, Meg'in hiç yok. Miko ko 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 neyse. Ben Leon alayım. Leon aldım. Şimdi anne baskınına uğradık. Sesini duydunuz mu bilmiyorum. Şöyle girdim. Oğlum online bir arkadaşım yok ama hep beni izliyorlar. Ama normalde beni hiç kimse izlemiyor. Keşke o izleyen botlar kaldırılsa ya. Oyunda bizi böyle heyecan sokuyorlar. Bence yani. Beni heyecana sokuyorlar. Hadi. Öl öl öl. Adam oynuyor ya. Edgar'la ben de alırdım ama oynuyor ya. Güzel oynuyor adam be. Kamsa tutmadı, elimizden geldi. Her bela peş peşe. Hayır, ulti aç. Adam harbi oynuyor. Onları bana sal. Onları bana sal. Bana. Kardeşim o dört yükün bari ikisini bana salsaydın ya. Ya hiper şarjım gelmiyor. Ultim geldi ama hiperim gelmiyor. Çıldıracağım ya. Şu. Hayır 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 gelme. Adam. Adam Bro'nun vücut almış hali. Allah diyorum. Aga bu adam Pro'nun vücut almış hali ya. Aga efsanevi falan var artık, yeter ya. Hiç efsanevi mesai hiçbir şey vermiyor ya. Zaten verdiği spreye bak, çok kötü. İnsan bir karakter, kostüm bir şey verir. Bakayım haritaya. Bu haritada bir Edgar alırım ben. Karameskale alacağım. Ayakkabımız yırtıktı ama. Aa şey hatırına bu maçtan sonra Frank'in hatırına ayakkabımız yırtıktı şarkısı hatırına Frank alacağım.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarı. Uy, çok güzel yükler lan. Al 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 al, hepsini al, hepsini al. Al hepsini. Al hepsini, acıma, hepsini al, hepsini al. Hepsini al. Hemen see you Brawl Stars dedik. Onun üstüne gitmem ben. Şimdi şu Nani Jean üstüne gideyim mi? Yok. Şey de var, olmaz. Hayır. Bak sizin üstünüze atlarım. Hepinizi öldürürüm bak. Hepinizi öldürürüm bak. Oğlum benim maçıma hep Tomar 753'ler geliyor artık. Çıldıracağım ya. Bir insanın önüne niye yani bu kadar Tomar 753 gelebilir Allah aşkına ya. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yollara koşarak geçtik. Nerede kaldı bizdeki o eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Yine öldüm ben. Neyse. Bir tane zıtar hediyesi daha. Süper Ender. Yine Süper Ender yeter da. Ender de kaldı yine. Ama bu Ender sen benden ne istiyorsun Allah aşkına, bir söyle bana ya. Şeyle oynayacaktım ya. Saf Gümüş Edgar'la oynayacaktım ama şey olduğunu hatırladım. Frank'le oynayacağımı hatırladım. Bunu buradan alayım. Ya da yok, Frank'le oynamayacağım. Neyle oynatam, neyle oynatacağım? Mega. Ha, Maggie, dur Maggie. Bu muydu ya? Aga. Aklım. Neyse bu seferlik bu videoluk Türkçe oynayacağım. Bu videoluk Türkçe oynayacağım. Bunda bir patlama şey vardı. Ne buymuş ya. Hemen girdim.
Nerede kaldı bizdeki o eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden geldi her bela peş peşe. Gel lan, gel lan, hadi hadi. Gel lan, gel lan. Hadi şunu öldüreyim bari. Onu öldürdüler neyse. Uy ölüyorum dur. Hayır hayır. Anneni anneni. Ay. Atma bana onları, bana atma. Senin anneni severim bak. Hadi gel şuraya. Ya senin anneni sevdirmek mi istiyorsun illa ya? Gelmeyin kardeşim, gelmeyin gelmeyin. Gelme işte. Ben sana arkadaşlık için geleceğim. Sen bana sıkıyorsun. Hayvan gibi. Ben öleceğim. Hayır hayır. Kimse tutmadı elimizden. Geldi her bela peş peşe. Pile pile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Aa, şunu fark ettim ki Meg doğarken daha yavaş doğuyor. Çünkü şeyi falan doluyor ya. Robotu falan doğuyor o yüzden. Daha yavaş doğuyormuş. Hadi oğlum. Öldür şunların hepsini. Hadi alırsın sen. Hadi hadi. Aga bir tanecik Piper'a öldü ya. Aga Ender'i git bir yerine sok. Sizce bu mu? Bu mu? Ben şunu da almak istiyorum ya. Şuna çok alasım var. Sandy. Artık şu Sandy'yi açmak istiyorum. 2547 ama bayağı istiyor. Leri ve Lori. Oh. Az kaldı bitecek. Bakayım video kaç dakika olmuş. Oo, 18 olmuş. Ne ara 18 oldu be? Hop.
Biri gitti. Biri tüm şeylerimi çaldı, yüklerimi. Bak şuna çok sinir oldum, öldüreceğim şimdi şunu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ölün lan artık. Hala 5 takım var, sinirim bozuldu. Ya oğlum bu Edgar da hep killerimi çalıyor. Ha, şu orta bizde kalsın, güzel. Kardeşim git. Bak rica ediyorum git. Aa, ben bunun hiç yıldız gücüne falan bakmadım. Şöyle aksesuar açayım. Ya senin ben. Gel buraya. Gel buraya. Heh. Oh be. Yine Ender gelecek. Aga Ender'den bir şey gelmez zaten. Bari en azından insan bir şey yapsaydı. Şuraya sprey değil de böyle güzel bir şey koysaydı en azından. Şey de gelmiş zaten. Hadi girelim bakalım. Çok az kaldı zaten. Bir 2-3 maç daha oynadık mı spreyin yarısı geliyor. Girdim hemen. Arkadaşlar istiyorsanız ben sizi pek sıkmayayım. Videoyu bir durdurayım, sonra geleyim istiyorsanız. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bitirdim. Ya süper ender senin ben. Ha, tamam sprey ha. Ha güzel ha.
Bitti, bu kadarcık mıydı? Çok kolaydı. Koltuğun spreyi geldi, bari onu takayım. Şuradan tekrar şunu köpek balığı yapayım. Sprey takılıymış zaten. Okey. O zaman arkadaşlar şu spreyi normal spreyi taktıktan sonra videomuzu artık bitirelim. Nerede sprey? Ay. Sprey, sprey, neredesin sprey? Heh, burada. Bunu takalım. Bir de bunu takalım. Tamamdır. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay, hoşçakalın.